Evet değerli Yiğit TV izleyicilerimiz, yorumluyoruz programımıza hoş geldiniz. Bugün iki konuyu değerlendireceğiz. Ali Açık hocamızla beraber Yiğit TV'de ekran klasiği haline gelen Yorumluyoruz programımızda Taksim patlamasını değerlendireceğiz ve Erdoğan'ın İYİ Parti ve Akşener'e çağrısı sonrasında Akşener'in verdiği cevabı değerlendireceğiz. Hocam hemen sıcak sıcağına Taksim patlamasını değerlendirirseniz hem Tolga Şardan Bey'in bugünkü yazısını söyleyeceğim. Kısa kısa değerlendirmeler yapacağız. Çünkü internette çok uzun böyle televizyon programları izlenmiyor. Televizyon programı tarzı. Hocam Allah'tan rahmet diliyoruz öncelikle.
Ali Bey, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet.
Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Allah ecri sabır versin yakınlarına. Yaralılarımıza da Allah'tan şifalar diliyorum. İnşallah bir an evvel şifalarına kavuşurlar. Böyle bir facianın bu millete bir daha göstermemesini niyaz ediyorum Allahu Teala'dan.
Aynen hocam. Allah'tan ben de rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum hocam. Hocam Tolga Şardan Bey bugünkü yazısında şöyle bir şey söyledi. Yani bu PKK mı yaptı, kim yaptı tartışmaları devam ediyor hocam. Hemen oraya bir söyleyeyim ben Tolga Şardan Bey'in yazısını. Görüştüğüm bir kaynak, kısaca okuyayım. İzleyicilerimiz T24'ten okuyabilirler. Görüştüğüm bir kaynak eylemin gerçekleştirme şeklini acemice olarak değerlendirdi. Tolga Şardan Bey'in yılların bizim meslek büyüğü Asayiş Polis Adliye muhabirliği yapmış. Şimdi de T24'te yazı yazıyor. Görüştüğüm bir kaynak eylemin gerçekleştirme şeklini acemice olarak değerlendirdi. Aynı kaynak eğer Güven Park, Merasim Sokak veya Mersin eylemindeki gibi canlı bomba eylemi olsaydı eylem talimatının adresi yerine oturulabilirdi demiş kaynağı. Doğrudan PKK mümkün olabilirdi demiş. Hocam bugün benim de görüştüğüm yılların Asayiş Polis Adliye muhabirliği yapmış. Habertürk'te, Hürriyet'te, Hürriyet gibi büyük kurumlarda çalışmış. Bizim mesleğimizin büyüğü. O da Tolga Bey'le de, Tolga Şardan Bey'le de mesai tüketmiş birisi. Mesai yapmış beraber. O da Tolga Bey'in tam tersine bunu PKK yaptı diyor. Hatta ilk kazan patlaması mı, doğalgaz patlaması mı olduğu söylenirken direkt PKK saldırısı demiş buna. Hatta şöyle diyor hocam, HDP'nin PKK'ya baskı yaptığını, bunu üstlenmemesi yönünde iki sebep söylüyor. Hem benim sorum neticesinde bu fikre kapıldı, söyledi, fikrini söyledi. Hem de kendisi fikrini söyledi hocam. HDP'nin işte sol oyları ve liberal oyları kaybetmeme korkusu. Çünkü sivillere yönelik eylem olduğu için hümanistleri kaçırır, işte liberal solcuları kaçırır diye HDP PKK'ya baskı yapmış. Hem de ikinci bir sebep de işte ittifaklar arasında görüşme olduğu için ittifakları ürkütmemek şeklinde yorumladı. Hocam siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuyu?
Ali Bey, bu biliyorsunuz ülkeler arası istihbarat örgütlerinin işi olduğunu ta o gün yazmıştım ben. Yani birçok istihbarat örgütünün bunda parmağı var. Bu bir gerçek. Bir diğeri de kimin yaptığı, nasıl yaptığı, nereden yaptığı, kimden talimat aldığı falan değil. Bunun arkasında hangi güçler var onu ortaya çıkarmak lazım. Dünyadaki bütün terör örgütlerinin arkasında Amerika Birleşik Devletleri var. Terör örgütlerini kuran da, yöneten de, finansman desteğini sağlayan da, eğiten de, yönlendiren de Amerika Birleşik Devletleri. Önce bunu bir bilmemiz lazım. Amerikan istihbaratına göre de kendi istihbaratımız gerekli tedbirleri alması lazım. Efendim, kişinin menşeine, bombayı patlatan kişinin menşeine baktığımızda da Afrika'dan gelme, Suriye'ye yerleşme, efendim zamandaki esir insanların çocuğu olduğu görülmekte. PKK yaptı mı yapmadı mı önemli değil. Kimin yapıp yapmadığı, kim yaptırdı ona bakmak lazım. Ama birçok ihtimaller üzerinde durulabilir. PKK eylemine de benzemiyor. Yani biraz acemice bir eylem olduğu görülüyor. Efendim bu PKK'nın içinde eğitilmiş falan, tamam PKK'nın içinde eğitilmiştir de PKK'yı kim eğitiyor şimdi? Amerika. Açıkça finansman desteği sağladığını, bütçeden para ayırdığını, bütçede görünüyor zaten, açık gizli falan yok. Türkiye buna karşı niye gerekli girişimleri uluslararası arenada yapmıyor? Efendim başka ülkelerin herhangi bir bazı ülkelerin paralarını dondururken Avrupa'da PKK'nın paralarını dondurulması için niye girişimlerde bulunmuyor Türkiye? Efendim mağaralarda tek tek terör örgütünü öldürmekle, üyelerini öldürmekle bu iş sonlandırılamaz, başa da çıkılamaz. Bunu kaynağında kurutmak lazım. Kaynağı da bunun önce mali desteğinin kesilmesi lazım. Onun için uluslararası arenada bunun gerekli girişimleri yapılıp bu savaşın verilmesi lazım. Efendim gerekirse Türk yargısında Amerika, Avrupa bu desteği sağlayan ülkeler de yargılanmalı. Nasıl Amerika seni yargılıyorsa banka vesilenle, Halk Bankası dolayısıyla sen de onu yargılayabilmelisin. Bu girişimleri ciddi olarak ortaya koyabilmelisin. Maalesef yapmıyorlar. Bir diğer husus,
Hocam vekalet savaşları özellikle
geleceğim, ona geleceğim Ali Bey. Bir diğer husus, sizin jenerasyon hatırlamayabilir. 1984'te Eruh baskınında Özal Başbakan bunlara dedi ki 3 çapulcu, 4 çapulcu dedi PKK'ya. Şimdi gelinen nokta 20 bin kişilik bir orduya sahiptir. O zamanlar yakın bir tarih 2000 hatırlayamayacağım tarihini ama Saddam'a karşı Amerika cephe aldı. Saddam Irak'ı işgal hareketinde Özal dedi ki bir koyup 3 alacağız. Amerika'ya destek verdi. Efendim katil Saddam dedi, terörist Saddam dedi, bilmem ne dedi. Şimdi baktığımızda Tayyip Erdoğan efendim katil Esad, Esad oldu Esed, aynı söylemler. Sadece Özal'ın yerini Tayyip Erdoğan'ın aldığını görüyoruz. Yine Amerika ile işbirliği halinde Türkiye. O zamanlar 500 bin mülteci gelmişti Irak'tan. Birçok olayların başlangıcı oldu. İşte oralarda teröristler yetiştirildi. Irak'a PKK yerleşti. Şimdi de Amerika'nın yapılan anlaşmayla şu kadar Avrupa Birliği'nden euro alacağız, Amerika'dan şu desteği alacağız düşüncesiyle 15 milyon Suriyeli getirdiniz, Türkiye'ye yerleştirdiniz. Bu bir işgal hareketidir. Silahsız işgaldir. Silahsız işgal yakında böyle giderse silahsız ayaklanmaya da doğru gidebilir. İşte ülkeler arasında zaten Amerika elini maşa varken ateşe niye sürsün? Senin dediğin gibi vekalet savaşları denen şey bu.
Evet hocam, %100 katılıyorum hocam.
Yetiştirdiği, beslediği, büyüttüğü kimselerle, teröristlerle özür dilerim, ne yapıyor? Amacına ulaşıyor. Kendi adına onları savaştırmış oluyor. İşte bugün Ukrayna ile Rusya'daki savaşta aynı Amerika'nın tutuşturmasından kaynaklanan bir hadise.
Hocam
Buyurun.
Hocam %100 katılıyorum. Vekalet savaşları tabiri bir troll tabiri değildir. Yani onlar işte bize dış güçler savaş açıyor diyor. Vekalet savaşlarını emperyalizm Türkleri Anadolu'dan atmak için kullanıyor. Yani Anadolu'dan atıp işte Orta Asya steplerine sürmek. Biliyorsunuz Avrupa'nın ve Batı'nın Türkleri ezelden ebede bu şekilde bir amaçları var. %100 katılıyorum hocam vekalet savaşlarına. Bir diğer konuda hocam, yani onu ben yorumlayacak olursam tabii ki terör örgütünün kimin yaptığı önemli ama bu dünyada terör örgütlerinin topyekün kınanması lazımdır. Özellikle böyle sivillere yönelik eylemlerde tabii askerimizi, polisimizi şehit etmesi de sert karşılık bulmalıdır ama sivillere yönelik eylem özellikle çok ne denir ona, alçakça bir saldırıdır. Savunmasız işte bebekleri öldürmek. Bu insanlık suçu sayılması lazımdır hocam.
Zaten insanlık suçu, merak etme.
Terörün ve terör örgütlerinin, teröristliğin insanlık suçu sayılması lazımdır. Bunun altını çizerek vurgulamak lazımdır. Hocam bir diğer konuda işte teröristin elinde neydi onun ismi? Aklıma gelmedi. Davut Yıldızı, pardon. İsrail'i simgeleyen Davut Yıldızı'nın olması, işte New York yazılı tişörtün olması, Amerika, İsrail doğrudan işaret ediyor işte. Yani emperyalizmin hocam, yani bu vekalet savaşlarının açıkça göstergesi.
Elindeki telefonum.
Ayrıca hocam sözünüzü kestim, unutmayın lütfen.
Ayrıca bu onu gösteriyor ve yani adeta biz yaptık der gibi, Amerika'nın biz kullandık terör örgütünü der gibi. Yani terör örgütünün ismi önemli değildir. Kullanan kişi önemlidir. Yani Davut Yıldızı, Amerikan tişörtü ve kameralara adeta selam çakması, yani yüzünü göstermesi, eve gidip makyaj yapması, çorba içmesi, adeta polisi beklemesi evde. Yani yakalanmamak için hiçbir şey yapmıyor. Adeta beni yakala der gibi. Bu dikkat çekiyor hocam. Bunu bu şekilde değerlendiririz. Hocam bu konuyla ilgili hocam son değerlendirmelerinizi alabiliriz. Sonra diğer konuya geçeceğiz hocam.
Ali Bey zaten elindeki telefonunda baktığımızda Amerikan menşeli, onunla görüşüyorlar. O telefonla görüştüğünü beyan ediyor kendisi. Yani PKK yaptı yapmadı mesele değil. Ha Ali Mehmet ha Mehmet Ali. Bunun arkasında büyük güç Amerikan olduğu bir gerçek.
Hocam halkın arasındaki tabiri söyleyeyim.
Amerikan istihbarat örgütü.
Ha Kel Hasan, ha Hasan Kel yani.
Ha aynen öyle. Biraz önce dedim ki efendim terör bir insanlık suçu. Başka ülkeler için insanlık suçu. Ölen Türk olursa, akan kan Türk kanı olursa hiçbir zaman insanlık suçu falan değil. Maalesef böyle kabul ediliyor, böyle görülüyor. Onun için de bu eylemler genellikle Türkiye'de sergileniyor. Bundan dolayı bunun peşine düşmek lazım, bunun arkasına gitmek lazım. Buna göre istihbarat örgütlerimiz de CIA'ye karşı, CIA'nin elemanlarına karşı dikkatli olması lazım. Ona göre tedbir alması lazım. Bir diğer husus, burada verilen amaç, mesaj ne? Mesaj işte Türk devletlerinde yapılan toplantılar, Kıbrıs'ın tanınma hareketi, efendim Libya meselesi, düne kadar efendim rahmetli Rauf Denktaş'ı itibarsızlaştırdılar, yapmadık, şey koymadılar rahmetliye. Şimdi onun politikalarını efendim övünerek savunuyorlar. Ne kadar geçerli oldu artık rahmetli şeyin politikalarını Rauf Denktaş'ın ortaya çıkmış vaziyette. Bunlardan dolayı bir mesaj verilmek isteniyor. Bir diğer husus da en önemli mesele, şunu söyleyeyim de bitireyim, uzatmayayım.
Evet hocam.
Kürt-Türk kavgasını bu memlekette başaramadılar. PKK ile.
Evet hocam.
PKK'dan önce Asala vardı. Birçok hariciyemizi öldürdüler, şehit ettiler. Asala'nın yerine PKK'yı kurdurdular. Onca insanımızı şehit ettiler. Bunun neticesinde Türk-Kürt savaşını başlatamadılar. İşte demin biraz önce söylediğim konuşmamda da söylediğim gibi 100 milyon dolar bir koyup 3 alacağız derken Suriye'den 3-5 kuruş euro alacağız, Avrupa Birliği'nden euro alacağız derken bu kadar göçmeni getirirken 100 milyon dolar efendim PKK'ya para harcanmış vaziyette. Bunun bir an evvel sonlandırılması lazım. Bu da devletin asli görevidir. Bu Terörün yapılmasındaki espri şu. Biraz önce belirttim. Kürt-Türk savaşını çıkaramadılar. 80 öncesinde bir Alevi, Sünni kavga yerlerde işçi olarak